Merhaba, ben Börte. Garantili Arabam nokta com Oto Ekspertize hoş geldiniz. Bugün sizlere dünyada bir ilk olan Türk Kilometre Hacker teknolojisini anlatacağım. Yeni videolardan ve teknolojilerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Garantili Arabam nokta com Türk Kilometre Hacker, aracınızın orijinal kilometresiyle yüzleşmenin vakti geldi. Garantili Arabam nokta com sahibi Emre Söken'in üretmiş olduğu, dünyada bir ilk olan Türk Kilometre Hacker teknolojisi. CAN bus veri yolu güvenliğinin en üst düzeyde olduğu bir teknolojidir. Bu teknoloji, otomobiller, askeri teknolojiler, insansız uçaklar ve denizaltılarında kullanılmaktadır. Aracın iç ve dış güvenlik interruptlarına yakalanmadan beş yüz otuz altı milyondan fazla şifreli kodu çözer. Aracın orijinal kilometresini ve change olup olmadığını saniyeler içerisinde tespit eder ve raporlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sizler de garantili arabam nokta com Oto Ekspertiz'de Kilometre Hacker paketini satın alabilir ve aracınızın orijinal kilometresini öğrenebilirsiniz.